Merhaba, 23 Kasım günü e, sarsıcı bir kuru krizi yaşadık. Türk lirası önemli ölçüde değer kaybetti. E, yani 2013 senesinde 1.8 lira olan Türk lirası artık dolar karşısında iyice değer kaybetti ve 13 liranın üzerine kadar çıktı. Bu neresinden bakarsanız bakın çok akıl dışı bir durum ve çok problemli bir duruma işaret ediyor. Daha önceki programlarda bu kuru politikasının bizi sömürgeleştirdiğinden bahsetmiştim gerçekten bu doğru. Çünkü bugün baktığınız zaman Türkiye'deki iş gücünün uluslararası piyasadaki değeri iyice düşmüş durumda ve Türk işçileri açık konuşmak gerekirse çok kötü şartlar altında, çok ucuz maliyetlerle çalışmak zorundalar ve Türk işçilerinden onların cebinden alınan para e, dünya piyasalarına diğer insanların, diğer ülke vatandaşlarının daha ucuz mal tüketmesi için sağlanıyor. Buna rekabetçi kur deniyor. Fakat alakası yok. Rekabetçi kurda taviz verilen e, maliyet aslında iş gücü maliyeti. Bu çok acı bir durum. Biz daha az kazandıkça diğer ülke vatandaşları daha ucuza mal veya hizmet tüketiyor. Dolayısıyla bu insanların cebinde daha fazla kalıyor. Bu kur politikası bizim cebimizden alıp başka ülke vatandaşlarının cebine para koymaktan açıkçası farksız. Yine kurun yükselişiyle beraber biz aslında senelerce yatırım yaptığımız, okuttuğumuz, ülke olarak bize hizmet etmesini beklediğimiz insanların yani ülke elitinin hayat standartlarını da önemli ölçüde düşürmüş oluyoruz. Mühendislerin, doktorların, akademisyenlerin ülkeyi terk ettiğini görüyoruz. Bu insanları yadırgamamak lazım. Çünkü bugün Avrupa'da herhangi bir ülkede McDonald's kasiyeri Türkiye'de bir doktordan, bir profesörden, bir kıdemli mühendisten daha fazla para kazanıyor ve yaşamakta zorlanan insanlar tabii ki çareyi yurt dışında, kendi emeklerinin karşılığını alabilecekleri işlerde buluyorlar. Bununla birlikte Türkiye'de tarım sektörü de açıkçası çok iyi durumda değil. Bizlerin pahalılıktan ötürü tüketemediği sebze ve meyveler, diğer ülke vatandaşları tarafından afiyetle, ucuza tüketiliyor. Dolayısıyla bu ülkenin aslında kaynaklarının dışarıya transfer edilmesinden başka bir şey değil uygulanan kur politikası. Ve kur arttıkça bu transfer süreci daha fazla hızlanıyor. Bu çok üzücü bir durum açıkçası. Bana sorarsanız kolonileşmeden ya da sömürgeleştirilmeden farklı bir duruma işaret etmiyor. Yani bunun adını Açıkçası koymak lazım. Bugün yaklaşık 150 milyar dolar parası olan bir fon Türkiye'deki, borsadaki işlem gören şirketlerin büyük çoğunluğunu satın alabilir. Bu iktisadi güvenlik açısından çok riskli bir durum. Bugün sabahtan akşama kadar millilik, yerlilik ve beka gibi söylemleri ağzından düşürmeyen insanların Türkiye'yi çok açık bir şekilde zayıflattığını ve gerçekten bahsettikleri gibi Türkiye üzerinde emelleri olan dış güçler varsa onların işini de inanılmaz derecede kolaylaştırdığını görüyoruz. Bu işler böyledir. Kim neyi bağırarak söylüyorsa bilin ki o noktada bir zafiyeti vardır. Zafiyetini kapatmak için bağırıyordur zaten. Her neyse. Şimdi bu mesele, bu kur meselesi e, tabii ilginç. Birçok insan kur meselesini e, otokratisiyle, otoriterleşmeyle bir... E, ilişki içerisinde tanımlıyor. Yani onların argümanına göre Türkiye otoriterleştiği için kur artıyor. Türkiye'nin otoriterleştiği doğru, e, kurun arttığı da doğru. Fakat bu arasındaki ilişkiyi iyi incelemek lazım, hemen hüküm vermemek lazım. Bu düşünceyi savunanlar 2000'li yılların ilk 10 senesindeki ekonomik iyileşmeyi ve o dönemki demokratikleşmeyi de birbirine aslında bağlıyorlardı. Hatırlayalım Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk 10 senesinde Avrupa Birliği reform süreci uygulanıyordu. Sivilleşme ve demokratikleşme adımları atılıyordu. Aynı zamanda şunu da söylemek lazım. Kişi başına düşen milli gelir gözle görülür bir şekilde artmıştı. Ekonomi gözle görülür bir şekilde stabil devam ediyordu. Döviz kurundan en azından bunu anlayabiliyoruz. Uzun yıllar boyunca belirli marjlar içerisinde hareket eden bir döviz kuru vardı. Şimdi... Otoriterleşme ile döviz krizi arasında bağlantı kuranlar dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk dönemindeki demokratikleşmeyle de e, o dönemki siyasi istikrar ile de ekonomik iyileşme arasında bir korelasyon kurma eğilimindeler. Dolayısıyla onların çıkarımı Türkiye otoriterleştikçe ekonomi kötüleşti gibi bir duruma işaret ediyor. Aslında bu böyle mi? Bunu sorgulamak lazım. Çünkü e, uluslararası akademik indekslere göre aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarı ele aldığı dönemde Türkiye'de devlet kurumsallığı ve devlet kalitesi aslında oldukça iyi. Hatırlayalım bir önceki hükümet dönemini. Kamu personeli giriş sınavında mesela bir standart getirdiler KPSS sınavı. Bu mülakat meselesi açıkçası bu kadar keyfi bir şekilde uygulanmıyordu. ve Belli standartlar içerisinde hak eden kamu personeli olabiliyordu. Yargı üzerindeki hükümetin etkisi oldukça sınırlıydı. Yargı bağımsızlığı oldukça yüksek gözüküyor. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı ele aldığı ana kadar e, medya özgürdü. Hatırlayalım o günleri. E, nispeten şu andakinden daha özgür, siyasi partileri, siyasetçileri daha e, özgürce eleştirebilen bir medyaya sahiptik ve iş dünyası üzerinde bu kadar büyük bir kontrol yoktu. Sivil toplum üzerinde de bu kadar büyük bir kontrol yoktu. Akademik özellik aslında saygı duyulan bir kavramdı. Dolayısıyla devletin kurumsallığı dediğimiz hadise 2001-2002 senesinde son derece e, yükselmişti Türkiye'de. E, o yüzden Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içine doğduğu Türkiye aslında kurumsallığı zayıf bir Türkiye değil tam tersine bazı reformları yapmış, kurumsallığını kuvvetlendirmiş bir Türkiye'ydi. İlerleyen yıllarda akademik indeksler Türkiye'nin demokratikleşme skorunu çok yüksek gösterdiler. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Türkiye'yi demokratikleştirdiğini iddia ettiler. Aynı indeksler şu anda Türkiye'nin demokrasiyle alakası olmadığını iddia ediyorlar. Fakat o indekslerin göz ardı ettiği nokta Türkiye'nin 2001-2002 senesinde aslında bu devlet kurumsallığına dair çok temel reformlarını da tamamlamış olması. Devletin kalitesi, devletin o kurumsal karakteri aslında AK Parti'nin içine doğduğu Türkiye'de oldukça yüksekti. Bununla beraber hatırlayalım Kemal Derviş'in reform programı vardı ve bu reform programı da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kucağına düştü açıkçası. Bu reform programı bazı maliyetler ödeyerek yapılmıştı. Siyasi maliyetleri vardı. Zaten bu siyasi maliyetleri de Anavatan Partisi, Demokratik Sol Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ödediler. 2002 seçiminde kaybettiler. Hem elinizde ...çok iyi tasarlanmış bir ekonomi programı var. Hem de bu ekonomi programının maliyetlerini önceki siyasi partiler ödemiş... ...ve siyaset sahnesinde sizin artık rakibiniz değil. Bu inanılmaz imtiyazlı, herkese çok kolay kolay nasip olmayacak bir durum. E, o yüzden ekonomik iyileşme de aslında bu devlet kurumsallığına eşlik eden... ...derviş programının bir sonucu olabilir. O yüzden Adalet ve Kalkınma Partisi'ne atfedilen... ...ilk döneminde demokratikleşiyor ve ekonomiyi iyi idare ediyor... Ee, önermesi aslında bir önceki hükümetin marifeti de olabilir. Bunu da söylemek gerekiyor. Ee, bununla birlikte bir nokta daha var. Adalet ve Kalkınma Partisi tabii ilk yıllarında ordunun baskısının üzerinde e, ciddi anlamda hisseden bir e, partiydi. E, o yüzden hata yapmaması gereken, çok e, Marjinal hareket etmemesi gereken, ekonomiyi iyi idare etmesi gereken, halkın desteğini arkasında tutması gereken ve uluslararası toplumun da bir şekilde e, sempatisini muhafaza etmesi gereken bir partiydi. Bunların hepsini başarmak için bir anlamda zaten çok zor. E, Marjinal noktalara savrulmaması gerekiyordu. Ekonomiyi o anlamda iyi idare etmesi gerekiyordu. Kendi fantezilerini Türkiye'nin üzerine boca etmek gibi bir lüksü, bir marjı yoktu. Aksi takdirde en ufak bir prestij kaybında, en ufak bir destek gitiminde e, ordunun nefesi ensesindeydi. E, yani ordunun aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin denetleyici rolü Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oldukça e, ne derler? adam akıllı davranan bir partiye çevirmişti. Ordunun sistemden çekilmesiyle beraber biz aslında bu otoriterleşme hikayesini daha yakından görüyoruz. Çünkü 2011 senesinde başlayan bu anayasa yapım çalışmaları akameti uğradı, başarısız oldu. Arkasından gelen süreci hepimiz biliyoruz ve Adalet ve Kalkınma Partisi ordunun yokluğunda Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte kendisini milli güvenliğin tek vasisi olarak kabul etti. Dolayısıyla kendi muhaliflerini de milli güvenlik düşmanı, milli güvenlik tehdidi olarak tanımlamaktan imtina etmedi. Bu Cumhur İttifakı'nın kaderiyle Türkiye'nin kaderinin birbiriyle örtüştüğü önermesine dayanıyor. Yani biz aslında her seçimde devlete oyluyoruz bu insanların mantığına göre. AKP'yi veya MHP'yi oylamıyoruz. E böyle olunca da muhalefet yapmak çok imkansız hale geliyor. Sürekli olarak kriminal bir çizgide yürüyorsunuz. Sürekli olarak tacize uğruyorsunuz ve sürekli olarak kendi masumluğunuzu izah etmek zorunda kalıyorsunuz. Bu da muhalefet partileri için kabus gibi bir şey. E bu dönemde zaten biliyorsunuz HDP'nin eş genel başkanları e, bir şekilde siyaset yapmaktan alıkonuldular. Ee, siyasi partiler üzerinde sürekli olarak terör örgütüyle işbirliği yaptığı iması bir kılıç gibi sallanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi veya İyi Parti bundan oldukça muzdarip oldular. Bu ortamda siyaset yapmak da kolay değil. Yani otoriterleşme asker çekildikten sonra e, bir anlamda milli güvenlik asasının AKP ve MHP'nin eline geçmesiyle birlikte mümkün olabildi. Ee, fakat otoriterleşme illaki ekonomik bir problem getirir mi sorusu da sorulmalı çünkü dünyada otoriter hükümetler var demokrasi dışı rejimler var ve bunlar e, ekonomi konusunda bu kadar saçmalamıyorlar yani ekonomiyi ayrı bir teknik alan olarak kabul ediyorlar ekonomik tartışmaları bir anlamda siyasileştirmeden yürütmeye çalışıyorlar e, bunu uzmanlara e, bırakıyorlar ve e, dolayısıyla ekonomik e, parametreler konusunda bu kadar dalgalanan, bu kadar istikrarsız, bu kadar öngörülemez ülke olmaktan çıkıyorlar. Mesela Çin, mesela Rusya, mesela Singapur gibi ülkeler demokrasi olarak tanımlanamaz. Ancak ekonomik politika anlamında da bu kadar saçmalamıyorlar. Yani otoriter olmak illa saçmalamak anlamına gelmiyor. Dolayısıyla burada bahsetmemiz gereken başka bir şey var. Yani otoriterleşme Türkiye'yi iktisadi olarak e, zorladı veya iktisadi olarak krize soktu önermesini böyle bir çırpıda sarf edemeyiz. Buna da başka bir değişkenden bahsetmeliyiz. Bana sorarsanız bu değişken e, Türkiye'deki, işte biraz önce bahsettiğim 2001 senesinde aslında son derece yüksek olan devlet kurumsallığını yitirmemizdir. E, bunu şu açıdan söylüyorum. E, devletin iktidar kullanımı aslında iki çeşit durumda. E, oluyor. Yani iki şekilde devlet iktidarını kullanıyor. Bunlardan birincisi Michael Mann'ın özür diliyorum COVID olduğum için nefesim kesiliyor. Biraz ara vermek zorunda kalıyorum. Bunlardan birincisi Michael Mann'ın despotik iktidar dediği kavram. Despotik iktidar şuna işaret ediyor. Yani devletin rutin olmayan ve müzakerelere dayanmayan bir şekilde gücünü toplum üzerine e, zerk etmesi, toplum üzerinde uygulaması. İkincisi de altyapısal iktidar, devletin kanun yapma ve kanunu uygulama gücüyle alakalı bir şey. Yani birincisi daha keyfi, daha öngörülemez bir iktidar biçimini e, gösterirken, ikincisi daha öngörülebilir, daha kurumsal, daha yasalara dayanan ve devletin yasaları uygulama yeteneğiyle alakalı olan bir kavram. Şimdi bana sorarsanız Türkiye'de evet despotik olarak bir e, güç gösterisi var. Yani hükümet çok ciddi anlamda despotik gücü kullanıyor. E, ancak despotik gücü kullanıyor olması e, aynı zamanda e, bu altyapısal iktidar dediğimiz kanunu uygulama hizmetleri etkin bir şekilde verme, bürokrasiyi etkin bir şekilde işletme gibi diğer güç parametresini oldukça inkitaya, zafiyete uğratıyor. O yüzden Türkiye aslında sadece otoriter değil, aynı zamanda altyapısal iktidarını da bir anlamda seferber edemeyen, kullanamayan bir ülke. Rusya'dan, Çin'den veya Singapur'dan Türkiye'yi ayıran meselede bir anlamda bu. Baktığınız zaman bunun sebebi de kişiselleşmiş bir yönetim görüyoruz biz. Yani Tayyip Bey'in kendi kişisel e, network'ü, kendi kişisel bilgeliği ve kendi kişisel algılamaları yasaların önüne geçiyor. Bürokratik normların, bürokratik geleneklerin önüne geçiyor ve böylece altyapısal iktidar önemli ölçüde zafiyeti oluyor. Biz altyapısal iktidarı işletebilmek için çok para harcamış, çok enerji harcamış, çok yatırım yapmış bir ülkeyiz aslında. Yani çok hızlı bir şekilde bu altyapısal iktidarı kurup hak ettiğimiz noktada olabilecek bir ülkeyiz. Fakat kişiselleşmiş yönetim Türkiye'nin bu devlet gibi davranma e, alışkanlıklarını oldukça e, ya da reflekslerini oldukça e, akamete uğratıyor. Mesela bizim üniversitelerimiz var fakat 68 tane üniversitemizin rektörünün uluslararası bir yayını yok. Demek ki rektör olmanın kriteri akademik olarak başarılı olmak veya iyi akademisyen olmak veya iyi akademisyenliğin ötesinde en azından akademik kültürün ne anlama geldiğini bilmek değil. Yani insan herhalde profesör olmuş, işte hayatının 20-30 senesini üniversitede geçirmiş bir kişiden en azından bir uluslararası yayın, en azından bir uluslararası bildiri, en azından bir kitap bölümü, en azından bir dergi makalesi, hiç olmadı bir kitap değerlendirmesi beklemeli bence. Fakat orada rektör olmanın kriteri e, kendi akademik yeteneğinden ziyade sayın cumhurbaşkanının e, bir şekilde takdirini kazanmak, ona sadakatini ispatlamak. Aynı şekilde büyük elçilere bakıyorsunuz, bütün dışişleri geleneği bypass edilerek es geçilerek. <laughs> 25 ülke büyükelçisi ya eski AK Parti milletvekili veya partiye çok yakın isimlerden oluşuyor. Bu isimler e, büyükelçi olarak atanıyor. Bu insanların e, görebildiğimiz kadarıyla yabancı bir lisan konuşma yetenekleri de çok yüksek değil. Diplomatik tecrübeleri de çok yüksek değil. Fakat alamet-i farikaları nedir? Sadakat. Şimdi herkesin dilinde olan bu liyakat meselesi çok hani güvenli bir alan gibi gözüküyor ama biraz burada ilerlediğiniz zaman aslında gittiği yer burası yani kişisel yönetime eleştirmeniz lazım. Merkez Bankası Başkanı meselesi de zaten bununla çok alakalı bir şey. Zaten kamu bankaları çok keyfi olarak idare ediliyor. Kamu bankaları özel piyasa zihniyeti içerisinde veya devlet kurumsallığı içerisinde ee, e, hareket eden aktörler değil, e, Dolayısıyla onların pozisyonu zaten iktisadi olarak bizim bir kriz yaşamamıza bence sebep olan faktörlerden bir tanesi. Bununla birlikte biz Türkiye Varlık Fonu kurduk. Türkiye Varlık Fonu devletin iştiraklerini bir çatı altında topladı ve bu şeffaf bir yapı değil. Bu paralar nasıl harcanıyor, kimi harcanıyor, kim maaşı bunları da bilmiyoruz. E bununla birlikte bir de Merkez Bankası Başkanı'nın yani para politikasını belirleyen kurumun başkanının bir sene içerisinde üç kere değişmesi ve bir türlü Sayın Cumhurbaşkanımızı mutlu eden ismi bulamamamız bizi önemli bir krize sürüklüyor. En son e, eski bir AK Parti milletvekili ve Yeni Şafak gazetesi yazarı Şahap Kavcıoğlu'nun gelmesiyle rahat ettik ve kur krizini yaşamış olduk. Dolayısıyla biz aslında otoriterleşmeden muzdaripiz fakat ekonomik krizin sebebi illaki otoriterleşme olmak zorunda değil. Daha kurumsal, altyapısal iktidar yüksek devletler bu tip krizleri yaşamıyorlar. Çünkü ekonomi ekonomistlere ve ekonomi biliminin gerçeklerine emanet ediyorlar. Bu alanı siyasallaştırmaktan imtina ediyorlar. Fakat biz de baktığımız zaman kıraathaneler, işte yandaş basın, akşam televizyonlarda saçmalayan insanlar falan hep, o, o bütün enerjimizi bu meseleyi siyasallaştırmak için kullanıyoruz. Dış güçler, iç güçler, operasyonlar falan bu tip hamasi söylemlerle konuyu ele alıyoruz. Asıl sorun bence burada çünkü devlet kurumsallığı aslında bürokrasiye bir otonomi verir. Ve bu otonomi bürokratın kendi görev sahası içerisinde, yasaların ona verdiği sorumlulukları uygulamasını gerektirir. Biz bundan yoksunuz. Son olarak zaten bu krizi aşma yöntemi olarak Birleşik Arap Emirlikleri, e, Veliaht Prens'ini davet etmemiz de aslında devlet kurumsallığı açısından ne kadar kötü noktada olduğumuzu gösteriyor. Gerek İçişleri Bakanı, gerek Dışişleri Bakanı, e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin 15 Temmuz darbe girişiminin finansörü olduğunu, iddia etmişti. Bu insanlar kabine üyeleri ve ülkemizi temsil eden resmi makamlar. Ben Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı ve Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı ciddiye almak isterim bir vatandaş olarak. Söylediklerine inanmak isterim. Fakat bu insanlar darbenin arkasında gösterdikleri ülkeyle krizden çıkış için, krizden çıkabilmek için anlaşma yapmaktan imtina etmeyen insanlar aynı zamanda. Dolayısıyla burada iki ihtimal ortaya çıkıyor. Ya Birleşik Arap Emirlikleri darbenin arkasında değildi. Ve Türkiye Cumhuriyeti bakanları çok ciddiyetsiz davranarak iç politikaya oynadılar. Ki bu da aslında devlet kurumsallığının çöktüğü anlamına geliyor. Veyahut Türkiye kendi yasaları, kendi e, işte düzenlemeleri açısından sakıncalı gördüğü bir ülkeyle suçlu gördüğü bir ülkeyle itham ettiği bir ülkeyle 10 milyar dolar para karşılığında çok rahat anlaşabilir. Niye böyle söylüyorum? Çünkü Arabistan Birleşik Arap Emirlikleri'nden yayın yapan televizyon kanalları halen daha Türkiye'de yasaklı. Buna rağmen 10 milyar dolar para getirdiğiniz zaman siz Türkiye'nin bütün o yasal tutumunu, bütün o darbe e, karşıtı söylemini ilga edebiliyorsunuz demek ki o milyar dolara bakıyormuş bu işler. Bu da Türkiye'de devlet kurumsallığının ne kadar aşındığını gösteriyor. E, bu haftalık bu kadar biraz e, duraksayarak konuştum. Kusura bakmayın gelecek hafta daha iyi olacak. Hoşçakalın. sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.